Merhaba arkadaşlar, ben Handan. Bugün sizler birlikte Brawl Konuşamıyorum. Brawl Stars. Heh, konuşabildim Allah'tan. Brawl Stars oynayacağız. Neyse, hemen anladınız siz onu. Şimdi normalde bayağı bir önce başlayacaktım. Farklı bir telefonda ama burada başlayalım dedik. Ben bunu bayağı biliyorum. O yüzden çok fazla sıkıntı olmayacak. Hadi bakalım. Sadece bassak olmuyor. Neden acaba? Hadi çık çık çık. Pat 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 pat. Şimdi gel buraya. Hadi bakalım robot çık. Bitti. Bunları almak istiyorum. Ha. Star Pride. Mükemmel. Adım ne olsun? Adım. Ne olabilir ki benim adım? Ben biraz düşüneyim. Buldum. Yok ya. Ben şunu yapacağım. Handans. SS. Handans. Güzel. <laughs> Tatlıdırdı. Şimdi biraz 20 yapacağım çünkü insanlarla konuşabiliyorum. Ben ilk başladığımda böyle botlar yoktu ve sürekli kesinlikle birileriyle savaşıyorum, ben çok iyiyim deyip duruyorum kendi kendime. Ama tabii ki botlar burada nasıl olmaya başarıyorsunuz? Yani bot botu öldürür mü? Nasıl oluyorsunuz? Bu Brawl Stars videosu başka istediğiniz şekil, yani istediğiniz taktikler, karakter çıkarma taktiği falan olursa adresi nerede biliyorsunuz. Ya hayır, bot biri öldü. Ben hepsini almak istiyorum. Nerede? Oh, canım değsin. Canım değsin. Hayır ya. Seni öldüreyim mi ben şimdi?
Burada kalacağım. Ve sıkıntı yok. Hatta şöyle bir çılgınlık yapalım ve adamın içine gidelim. Ve farkındaysanız hep Dynamike, Shelly ve eller beni kaptan. Ve Dynamike. Şu adamın adı neydi bot birim? Adını unuttum. Bir de o karakter geliyor. Kandans. Adını çok sevdim. Ve çok güzel.
Let's go get him.
Hızlı bir şekilde. Aa, yeni kişiler. Neden? El Primo'yu çok seviyorum. Ha, biz kazandık. Bu şey varsa biz kazandık. Ölmemem lazım. Aha, Alper. Adını şey ama adı ne? Şeyi unuttum. Canım çok az, canım çok az öldüm. Olabilir. Bu arada Roblox isteyenlerimiz, Roblox isteyenler bir tane basabilir. <laughs> Roblox belki oynayabilirim. Bir elmas daha var. Nerede? Ben niye göremiyorum? Hayır. Senin yüzünden arkadaşlar. Kaybettik abi. Hadi ya ölsün. Şu adın neyse işte. Ta Zula Tazula bir şey bir şeyler işte. Öldüm, öldüm, öldüm tatlı. Dostum. Bu arada görev falan canlı yok. Aha, nereye gidiyorum anlamıyorum. Ben kaybettiğim için.
Let's go get him.
Şimdi açmayacağım bunu. Bu arada benim istediğim karakter bayağı... <laughs> Arkadaşlar, benim diğer hesabımda Sandy var.
Nap time.
En iyi karakterlerim Sandy ve nerede Albay Ruffs var.
Don't call me Doggo.
Birkaç arkadaş edineyim onlarla belki. Bilmiyorum. Aa. O zaman biraz.
Let's go get him.
En son böyle kupa kasma videosu falan da çekebilirim. O da şey. Bu arada arkadan video sesleri geliyorsa yani özür dileriz. Seni öldürmem lazım, anlıyor musun beni? Seni öldürmem lazım. Öldüremedim, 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 öldüremedim. Adamın yüzünden niye gittim ben? Ne oldu orada? Ne oldu orada acaba? Maçın hızlı bitmesi lazım. Hızlı bit maç. Ya ben seni öldürdüğüm an sen git git. Ben alacağım onu. Cidden mi ya? Koş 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 koş. Hemen almam lazım. Aldım tamam mı? Almaya gidiyorum. Yazık oldu ama. Hemen.
Winning.
Ben alabilir miyim onu tatlım? Ben aldım. Hayır ya. Öldür çabuk bunu. Thank you. Öldürün onu. Gitsene. Ben bunu almak istiyorum. Anlıyor musun? Gel gel. Bak. Orada kimler var kimler? Git öldür. 10 yazması lazımdı. Bence yıldız oyuncuyum. Sizce? Tam daha çok güzel. Allah. Şimdi o zaman yani bir tane kutu açalım, zaten pek bir şey çıkmıyor. Orası kesin. Aa, yeni karakter. Yaşasın. Hemen. Bu tekliflerde bugün yeni bir şey olması lazım. Tamam, ha, teşekkürler. Ha. Vay evet. Bugün yeni bir şeyler olacaktı. Ha doğru, pardon. O zaman Nita'ya gitsin, yeni karakter sonuçta. Çok yavaş çıkıyorlar. Biraz hızlı çıksalar ya. Bakalım yeni bir şey kalmış mı? Daha yeni bir şey yok ya, aynen. Nice, tamam. Ben nasıl oraya kadar gittim? Anlamıyorum. Kulüp 900 kupa mı? Ne ara o kadar kupa oldu be? 300 kupa. O zaman ilk şeyimizi açalım ve hiçbir şey yok. Yaşasın.
Tövbe. Bu arada merak ettim. Bunun haritası bir garip bu. Ben sonra bir sürü harita yapacağım. Hatta okul diye bir harita yaptım ve tam bir okul. Müdürün odası var mesela. Müdür var. Öğrenciler var, öğretmen var. Hatta gizli bir yer bile var öğretmende. Haritayı pek sevmiyorum ama neyse. Hemen öldüm hemen. Tamamdır. Ha, arkadaşlar, ben de alıyorum. Siz ne yapıyorsanız yapın, tamam mı? Ya da dalmayacağım. Burada kalacağım. Adam işi biliyor bak. Bu herhalde Wi-Fi'ye bağlanınca oluyor. Bir şeye bağlanıyor işte. Adam öldü. Herhalde yaşasın yeni girdi. Yaptım. Bu arada çok fazla uzun göstermek istemiyorum belki. Özel ama anladın sen. Mesela ilk video falan. Ya bir git kızım ya. Seni 2 saattir almaya çalışıyorum. Bir bırak. Yükümü bir bırak. Evet, galiba bu maç kaybettik. Sonra arkadaşlar biraz kendi kendime biraz kupa kasmam lazım. Sonra biraz kupa kasacağım. Ve neden böyle tekrarlıyorum onu ben de bilmiyorum. Ah, bazen. Hadi seni almam lazım tatlım. O kadarını almam lazım. Benim için rahat etmez, tamam mı? Yardım etsene, orada tek kaldım. Aa, orada. Mükemmel. Birisi almış bizim orada. Kim vardı bizde ya? Barley mi acaba? Ha, Barley aynen. Dragon. Şöyle atacağım ha. Heh, al. Al sana. Al sen. Oh no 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 no. Anam. Bir kapışma var. Orada. Oho, birisi Barbie yapmış dedik. Hemen onu almam lazım. Sen ölürsün var ya orada. Bilmiyorum. Sanmıyorum. Tamam, öldürmeden için rahat etmez ve iyi oldu. Ne? Ne? Ama bizim için savaş vermişler. Barbie olmalıydı ya. Olmadı. Ya 5 mi?
Çok da bir şey çıkıyor bundan da gıcık oldum. <laughs> Seviyeni çok fazla yükseltmeyi düşünmüyorum. He, e-spor. He. Tamamdır. Bunu böyle yapmalıyız. Artık böyle yapacağız. Hadi bakalım. Belki son maçta olabilir bu. Diğer şeyde bayağı, diğer videoda bir 200 kupa falan görebilirsiniz beni.
Hello, hello, hello.
Hiç belli olmaz. Arkadaşlar geliyor adam da beni şey yapıyor. Neden gelmiyorsun diye ya. Sen de ne yapayım diyor.
Showtime. Hello, hello, hello.
Bir kişi vurdu. Biraz birkaç kişinin de şuraya da ayım açayım. Değilim ya. Bozmayayım arkadaşlar. Kanka gel seni öldür ya. Ne yapıyorsun orada? He. Bir şey mi diyorsun? Ne bekliyorsun yani? Adam bir şey diyor. Öldüm. Normal. Ne? Dur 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 dur. Benim almam lazım. Git lan. Git lan. Git artık. Seni sevmiyorum. Ben aldım. Kaç ki? Ya ben yanlış yere gidiyormuşum ya. Hiç farkında değilim. Öldürün kankaları. Öldürün. Öl. Kalkıyor adam. Ya. Öl. Ölmeyecek. Sinirlendim. Bayağı sinirlendim şu anda. Neden ölmedin? Zafer bizde seviye. Kırdık. Seviye. Bakalım. Bu sonraki. Ben şuraya kadar gelmeyi düşünüyorum ben. Ha şu bana çok lazım. Fiyo şimdi geliyoruz arkadaşlar. Bakalım. Ben Sandy'yi aldığımda bayağı bir şey düşük bir şey veriyordu. Nasıl desem size böyle.
Şey işte ay, aklıma geldi birazdan. Can veriyordu ve ben ikimiz de öldük yani. Ölmeme ihtimalimiz yok. Yani. Bayağı düşük bir can verdiği için de hala oynuyorum ve hala da oynuyorum. Mesela sen de yani. Çünkü sen de. Temiz. Hadi canım. Lütfen bana. Hayır ya, lütfen. Bu arada bir şey diyeyim mi? Bunun canı böyle az olduğu için nasıl desem çabuk doluyor diyecektim de ama doldu galiba. Evet, ben de aynı doldu ve ben nereye gidiyorum anlamadım. Peşinden istiyorum. Mükemmel. Hamza. O gitti, vermek istiyorum. Bir tane. Ama oldu mu ya? İlk defa yenildik. Bu da bizim ilk yenilmemiz.
Let's go get him.
İlk yenilmemizde ilk yenildik. Ben çünkü gitmedik. Almayacağım sonra. Neyse arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Aslında yani bu çok bir şey yapmadık bugün. Çünkü yani diğer videolarımızda daha çok nasıl desem daha çok şey daha çok dakika çekeriz. Yani daha çok çekerim ama şimdi gördüğünüz gibi hesabım 40 kupa ya. 40 kupa değil mi? Ama benim şeyim sizinle beraber ta sıkıldım. Şimdi burada bayağı bir şey var. Ben çok gittim ya. Ha, Stu'ya kadar gelmek. Bu arada ben bunu çok garip bir şey daha gördüm. Böyle miydi burası ya? Ben geldiğimde bu şekilde değildi. Bayağı bir. Allah. 500 kupadan sonra ne oldu acaba? Hop. Bu kadar ben. Neyse aman. Görüşürüz. Bye bye. Gel son bir tane bir şey kadar.